İsmail artık kapatabilirsin.
Ver sandalyeyi.
Dikkat edelim. İç içe durmayalım. İç içe gelmeyelim.
Alan geniş, aşağı tarafa doğru bir dağılsın fazlalık olur.
Ne diyecek? Teröre nalet. Başka bir şey demiyorum. Ekmek kavgasına gittim ben. Oğlumla beraber ekmek parasına kazanmaya gittik. Oraya vardık. Bu olayla karşılaştık. Olmasa iyiydi ama oldu. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Özellikle bize yani Türklere. Orada yani başka Amerikan asker de geliyor gidiyor. Onlara niye bir tane saldırı yapmıyor? Özellikle bize yapıyorlar. Orada bir El-Şebab örgütü var. Baş edemiyorlar. Amerika almış sömürge altına, veriyor Miro'yu, uyuşturuyor onları. Ondan geliyorlar bize canlı bomba yapıp üzerimize sallıyorlar. Daha önce bir daha saldırı oldu. Aynı iki tane arkadaşımızı kaybettik biz orada. Aynı şirket, aynı firma, aynı şekilde greyderci arkadaşlarımız, iki tane arkadaşımızı gönderdik buraya biz Türkiye'ye.
Bombalı saldırı mı?
Evet, o da bombalı saldırı. Evet, 2 aylık evli. 2 aylık evli, 3 ay oldu benim yanıma geldi. 2 aylık evliyken bıraktı geldi ki baba beraber çalışalım diye. Gelme oğlum dedim ya. Gelme, ben çalışıyorum. Ben kendim orada formenlik yapıyorum. Ekip başıyım. Beni getirmeyi istemiyorum dedi. İstemiyorum ya, gelme dedim. Annesini soktu devreye. Bacılarını soktu. Kardeşlerini soktu. İlla geleyim beraber çalışalım. İyi ben de gel dedim hadi. Geldi ama bu olay geldi başımıza. Önceki saldırı bombalı araç. Geldi. Bizim Türklerin arabasına bombalı saldırı yaptılar. Arabayı hava uçurdular. İki tane arkadaşımız vefat etti. Onlar ayrı greyderci bölümüydü. Biz asfalt ekibiydik. Şirketteydik de görmedim ben yani şey olarak saldırıyı görmedim de yalnız saldırı olduğunu, olayın şeyini gördük yani biz nasıl olduğunu.
Yakın mıydı?
Yakınıydı evet.
Ne kadar mesafedeydi?
Aşağı yukarı bir kilometre falan ancaydı yani. Bombanın havaya şey ettiğini duyduk, gördük yani. O zaman da aşağı yukarı Somali'den 150 kişi öldü ama medyada çıktı işte 80 kişi öldü, 90 kişi öldü. Bunları ben canlı olarak kendim gördüm yani. İnsanların kafaları bir yerde, ayakları bir yerde. Abi git ileriki patlamada canlı bombanın ayakları geldi benim kafamdan aşağı indi.
Ben iki adım bu tarafındaydım. Oğlum benden çok uzaktaydı. Oğlum bombayla bir şeyi yok. Uzaktaydı oğlum. Ama nasıl ettiyse şiddetinden mi oldu gayrı, yoksa beni o vaziyette görünce bana dayanamadı. Kendini yerlerden yere vurdu. Baba baba diye bağırdı. Ama ondan oldu ama neden olduğunu bilemedik. Oğlumda en ufak bir bombada bir şey olmadı yani.